Sizlere bir bilgisayar kasasının temizlenirken nelere dikkat edilmesi gerekir, nelere nasıl temizlemeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Bu benim kendi kullanmakta olduğum bilgisayarın kasası. Şu anda yaklaşık bir beş altı ay oldu herhalde temizlenmeyeli. Birazdan sizlere temizlenmemiş halini göstereceğim. Temizlerkenki süreci de göstereceğim. Ondan sonra nasıl temizlediğimi, nelere dikkat ettiğimi size tek tek anlatacağım. İsterseniz gelin hep birlikte bakalım şu anki hali nasıl, ne durumda. Evet arkadaşlar, şu anda size kasamın içerisini göstereceğim. Ne kadar tozlandığı hakkında size bilgi vermek için. Bakın bu işlemci fanı. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şu anda ne kadar toz var içerisinde. Işığı çok kesmeden göstermek istiyorum size. Sonra ekran kartımın fanının üzerindeki tozları gösteriyorum. Arkadaşlar normalde bu kadar bekletmezdim aslında ama yaklaşık birkaç zamandır evin işleriyle uğraşıyordum. Boya badana işlerim vardı. Ondan dolayı bilgisayarımı biraz ihmal ettim. Daha sonra ek fanın üzerinin tozu. Ondan sonra genel olarak içi bakıldığında temiz ancak yani yine de tozlanmış durumda. Alabildiklerimi daha önce alıyordum. Şu anda bir de e, soğutucu yani güç kaynağı power supply'nin fanını gösteriyorum size. Yani gelin bunların birlikte temizliğini nasıl yapıldığına bakalım. Evet, şu anda size bilgisayarımdaki ilk başta sökeceğim parçayı söylüyorum. İlk başta RAM'lerimin zarar görmemesini istediğim için RAM'leri söküyorum arkadaşlar. RAM'lerin yanlarında çentikler var. Çentikleri birazcık sert, birazcık yumuşak. Arası kararlarını siz yapın. Birinci RAM'imi çıkarttım. Şöyle kenara koyuyorum. İkinci RAM'imi çıkartıyorum. Aynı şekilde biraz sert, biraz yumuşak. Bunu da kenara koyuyorum. Arkadaşlar benim RAM'lerim iki gigabaytlık iki adet RAM'le birlikte dört gigabaytlık RAM yapıyor. Daha sonra, daha sonra e, ekran kartıma zarar vermeden sökeceğim. Ekran kartımı sökmek için şu arka tarafında göstereceğim size şimdi. Bir vidası var. Şu tarafta arkadaşlar bakın şurada bir vidası var. Bu vidasını söküyorum öncelikle zarar vermeden. İçine düştü. Şimdi alacağım onu. Evet, vidasını da aldım. Şöyle kenara koydum. Daha sonra arkadaşlar şu tarafta tırnağı var. Bu tırnağına bastığımız zaman içinde şöyle zarar vermeden kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, benim ekran kartım biraz parlayabilir. iki gigabaytlık e, Gigabyte marka, yani Nvidia'nın iki gigabaytlık ekran kartı G T altı yüz elli modeli. Ekran kartımı da şöyle kenara koyuyorum. Daha sonra bunları size yakın çekimde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu aşamadan sonra e, işlemci fanlarını sökeceğiz. İsterseniz bunu biraz yakınlaştırarak size göstereyim. Bu çünkü çok önemli. Şu yanındaki tırnakların kırılmaması gerekiyor.
Ee, aslında işlemci tamamen sökmeye gerek kalmadan, yani benim işlemcimin şurada yanında tırnakları var. Yani şurada tam göremeyebilirsiniz belki ama buradaki tırnakları açtığım zaman fanı ayrı alabiliyorum. Yani soğutucu alüminyum burada kalıyor. Sadece fanını ayrı alabiliyorum. Ben şu anda işlemcimin tamamını sökmeyeceğim. Çünkü altta termal macunumu sürmek zorunda tekrar kalabilirim. O yüzden sadece şuradaki tırnakları esneterek, şuradaki tırnaklarımı esneterek sadece fanımın çıkartmasını sağlayacağım. Buradakini açtım. Buradakini de çıkardım. Buradakini de çıkardım. Buradakini de çıkardım. Ve arkadaşlar şu anda sadece soğutucumu aldım. Bu işlemcimin alüminyum fanının üzeri acayip tozlanmış ve bu benim bilgisayarımın ısınmasına sebep oluyordu. Tırnaklarımda bir problem var mı ona bakıyorum. Kendi kıskacımda bir oynama var. O çok problem bir durum değil. Birazdan bunu sökmeden süpürgeyle birlikte temizleyeceğim. Arkadaşlar şu anda görüyorsunuz acayip tozlu ve bu benim bilgisayarımın performansını yavaşlatıyor arkadaşlar. Ondan sonra şimdi onu çektirdikten sonra ilk başta onu çektireceğim. Ekran kartını en son çektireceğim ama şu anda bu fanla birlikte bu fanı da çektirmek istiyorum. Size bunları da teker teker göstereyim. Buradaki arkadaşlar fan kolay. Buradaki fanın arkasındaki vidaları iki tane vidayla tutturmuştum ben. İki tane vidayı söküyorum. Fanımı ayıracağım. Makineyle bunu da çektireceğim. Nemli bir bezle de şey yapacağım. Kuruduktan sonra takacağım. Yani arkadaşlar bu böyle. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şu anda size yakından göstermek istiyorum işlemci fanımın ne kadar tozlandığını. Ve ben şimdi bu fanı bilgisayarın bu işlemci fanlarının alüminyumunu sökmeden bir süpürgemle birlikte üzerini temizleyeceğim. Diğer söktüğüm parçaların yerlerine bakın arkadaşlar. Bu slotların içerisine makineyle çektireceğim. Yani kabaca bir temizlik yapacağız. Bu işlemcimin fanıydı. Bunu da arkadaşlar makineyle bir çektirip şey yapacağım. Ama makineyle çektirirken fanın çok dönmesini yapmayın arkadaşlar. Statik elektrik oluşturduğu için anakarta zarar verebilir. Yani düşük bir ihtimal ama verebilir. Evet arkadaşlar. Yani hep sürekli evet arkadaşlar diyorum. Aslında parça parça video çektiğim için arkadaşlar siz buna takılmayın fazla. Onu maruz görün. Şimdi ben süpürgemi yanıma alıyorum. Süpürgenin sesini kısıp belki arkasına müzik koyabilirim. Siz onu da anlarsınız. Çünkü çok rahatsız edici bir ses çıkabilir. Süpürgemi aldım. Süpürgemi çalıştırıyorum. Çalıştırmadan önce buyurun bakın diyorum. Son hali son kez bakın tozlanmış hali.
Arkadaşlar şu an bir kuru peçete, bunu ikiye bölelim, ziyan etmeyelim, lazım olacak. Hatta bunu da ikiye bölebiliriz. Çok gerekmiyor. Bir kuru peçeteyi şöyle bir nemlendirelim. İşlemcilerimizin fanlarını silmek için. Şimdi fanı ters çeviriyorum arkadaşlar. Çok ıslak ve kuru yapmıyorum. Ellerimi parmağımın yardımıyla fanın arkasına doğru sokuyorum. Yani fanın pervanelerini, arkadaşlar biraz sanki soğuk algınlığım var gibi burnumu çekiyorum, sizi rahatsız etmez umarım. Şöyle siliyorum, tozunu alıyorum nemli bir şekilde, çok ıslak yapmıyorum. Sonra kuruduğu, kuruduğu zaman ıslak yaparsak toz kapabilir. Arkadaşlar şöyle kabaca alıyorum. Yani çok ince temizliğe girmiyorum, videom çok uzun olmasın diye. Sadece size nelere dikkat etmeniz gerektiklerini söylüyorum. Tırnakları, fanın pervanelerini kırmamaya çalışın arkadaşlar. Dengesizlik çalış, dengesiz çalışır. Yani çalışır ama dengesiz çalışır. Üzerinde şöyle siliyorum arkadaşlar. Bu, bu cepheden de bu cepheden de siliyorum şöyle. Ben kabaca yapıyorum. Yani bu şekilde daha detaylı, daha ince yapabilirsiniz. Yani ne kadar ince yaparsanız yapın arkadaşlar, her türlü tozlanıyor sürekli çalıştığı için. Neredeyse benim bilgisayarım yirmi dört saate yakın çalışıyor. Aynı fanları, kalan diğer fanları da bu şekilde gösterdiğim gibi nemli bir şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda temiz oldu. Bu şekilde ben bu fanımı ve buradaki soğutucu, e, power'daki fanımı ve ekran kartımın fanını da sileceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi ekran kartımı da temizledim. Biraz hızlı geçtim buraları. Yani çok sıkmak istemedim sizi. Şimdi power supply'mi sökeceğim. Arkasında, yani size de şöyle göstereyim isterseniz. Arka tarafında dört tane vidası var arkadaşlar. Bu vidaları söktüğünüz zaman, evet, power supply'mi sökmüş bulunuyorum arkadaşlar. Kablolarını çıkartmayacağım. Sadece şuradaki kapağını açacağım. Bu benim için şu anlık yeterli. Arkadaşlar içerisi bayağı tozlanmış ama ben zarar vermeden hızlıca çektiriyorum. Fanı sökmeyeceğim. Buradan çekeceğim.
Arkadaşlar ben şimdi işlemcimin, öncelikle işlemcimi temizlediğim için işlemcimin fanını takmak istiyorum. Düzgün bir şekilde tırnaklarını oturtturmak yeterli. Bu kolay. Şu anda temiz bir şekilde oturtturuldu. Daha sonra söktüğüm yan fanımı takmak istiyorum. Bunun da vidaları buradaydı. İki tane vidayla tutturmuştuk. Arkadaşlar ben temizliğimi normalde ayda bir yapıyordum. Çok tozlanmasa bile. Ama ben ee, dur yanlış şeyi takıyormuşuz ya. O yüzden tutmuyor. Temizliğimi ayda bir yapıyordum arkadaşlar ama e, ben bir de kapağımı açık kullanıyorum bilgisayarımın. Havalanmasının daha rahat olması için. O yüzden çabuk tozlanıyor. Ondan dolayı ayda bir yapıyorum. Ama kapalı kasa kullanıyorsanız ve bilgisayarınız tozu az alan bir yerdeyse üç ayda bir performans için temizleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bunu da taktım. Sırada toplamam gereken bir şeyim var. Ekran kartım. Bunu toplayacağız. Öncelikle şunun kablosunu alttan geçirelim. Şöyle arkadaşlar, bu parça olarak ayrılmıştı. Şunu şuradan oturtturalım. Evet, oturtturduk. Bunun vidaları da orada. Şöyle zarar görmeden emin bir şekilde koyalım. Koymadan önce bu fanın çalışması için şunu öncelikle takmak istiyorum yerine, daha sonra unutabilirim. Evet, şu an ekran kartımın montajını da yaptım. Bakın görebiliyorsanız parıldamadan içindeki tozlar temizlendi. Bunu da düzgün bir şekilde zarar vermeden hem anakarta hem ekran kartına yuvasına yerleştiriyorum. Yerleştiğinden emin oluyorum arkadaşlar. Daha sonra ondan çıkarttığımız vidasını da takmak için alıyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar şu anda hangi işlemleri yaptık? İşlemcimizin fanını söktük. Ekran kartımızın fanını söktük. Burada yan yardımcı fanı söktük ve power supply'nin fanını söktük. Bunları bir güzelce temizledik. Ha, RAM'leri de söktük. Ben hard disk'te H D D'mi arala çektirdiğim için sökmüyorum şu anda. Kabloları dağınık, malum bilgisayar kasası bu. O kadar olur. Şimdi sıra RAM'lerimizi takıyoruz. Arkadaşlar RAM'lerimizin tırnakları zaten biliyorsunuz, hepiniz de çoğunuz takmıştır. Tırnaklarını yuvaya getirmemiz yeterli oluyor. Tırnakları oturduğundan emin olun arkadaşlar. Aksi takdirde ya RAM'inizi görmeyecektir ya da çalışırken e, oturmadığı için ses yapacaktır. Siz bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, şu anda kasamı temizledim. Şöyle artık nasıl rahat görüyorsa. Evet arkadaşlar, ben bugün size kasa temizliği nasıl yapılır, neleri söktüm, neleri nasıl taktım, nasıl temizledim kısaca anlatmaya çalıştım. Videom belki uzun olabilir. Bu uzunluktan dolayı sizler çok e, sıkıntı yapmayın. İzlemek istemediğiniz yerlere sardırarak geçebilirsiniz. O size kalmış bir durum. Ben temel parçaların temizliğini yaptım. Aslında kaba temizlik, ince bir temizlik değil. E, sizler daha ince temizlik yaparken daha dikkatli olun. E, parçaları sökerken de çizmeden, kırmadan ve çatlatmadan özellikle sökün. Çünkü aksi takdirde kullanılmaz hale gelir ve size masraf açabilir. Ben bugün ekran kartımı temizledim. İşlemci fanımı temizledim. Yardımcı fanımı temizledim. Power supply'deki fanımı temizledim. RAM'lerimi çıkardım. Slotlarını temizledim. E, ben kasamın kapağını kapatmıyorum arkadaşlar. E, havalandırması daha iyi olsun diye. Fakat daha fazla toz çektiği için normalde altı ayda bir, yılda bir, belki de üç ayda bir temizliği ben ayda bir yapıyorum. Fakat bu şu anki temizliğim biraz gecikti. Ee, evin badana işleri vardı. Ondan dolayı gecikti. Üzerine düşemedim. Şimdi fırsat buldum, temizliyorum. Sizler kapağı kapalıysa, toz almayan yerdeyse altı ayda bir, yılda bir kez yapabilirsiniz. Kullanımınıza bağlı. Ben sürekli kullandığım için çabuk tozlanıyor. Yani demem bu ki arkadaşlar, bugün kasamın tozlanmadan kaynaklı performans düşüklüğünü temizleyerek üstesinden geldim. Sizler de bunlarla ilgili sorularınız olursa yorumlara yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Aksi takdirde e, fotoğraflarınızı paylaşarak da e, yorum atarsanız ben size daha net bilgi yardımcı olurum. Ya da hiç bulaşmam, yapmam diyorsanız ya da yapamam diyorsanız bilen bir bilgisayarcı arkadaşınız varsa ya da arkadaşınız varsa onları yaptırmanızı tavsiye ederim. Ben doksan sekiz yılından beri bilgisayarla haşır neşir olduğum için sök tak yapma işlemlerini zaman içerisinde tecrübe kazandım. Benim de bilmediklerim oluyorsa yakın olan arkadaşlarımı sorup danışıyorum.
Sağ olsunlar, yardımlarını esirgemiyorlar. Ben de zaman içerisinde kendimi geliştirdim. Arkadaşlar şu anki videom benim bitti. Bu tip, e, bu tip videolara gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, beğenip like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Teşekkürler.